Rahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, bütün mahlukatı varlığıyla var eden, ruhundan üfleyip can veren, her an gören, gözeten, her anımıza şahit olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, onların âline ashabına salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz yıl önce bu zamanı çok net anlatan hadis-i şerifler buyurmuş. Bunlardan bir iki tanesini söyleyecek olursak, ahir zamanda İslam'ın ismi Kur'an'ın resmi kalacak buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yine o zaman insanlar Müslüman ismiyle anılacaklar ama kafir gibi yaşayacaklar buyuruyor. Şimdi gerçekten hadisler bugün mucizevi bir şekilde yaşanıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu hadisleri, hadis-i şerifleri anlatmayı nasip etmiş. Bugün de gerçekten bunları yaşıyoruz. Bugün İslam'ın resmi, İslam'ın ismi, Kur'an'ın resmi kalmış. Sokağa çıktığımızda bunu net görüyoruz Rabbimizin nasibiyle. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Kapıdan dışarıya adım attığımızda, hatta kapıya dışarıya çıkmaya da gerek yok. Televizyona, sosyal medyaya, oraya buraya baktığımızda zaten insanlığın halinin ne olduğu çok net ortada. Aslında Kur'an var. Kur'an-ı Kerim'in yazıları duruyor, resmi duruyor. İslam da var. Bugün milyarlarca Müslüman var.
Sözde. Ama İslam aleminin hali ortada. Bugün basılmış belki binlerce, yüz binlerce Kur'an-ı Kerim var. Resmi var. Ayetler değişmedi. Hafızlar var. Ayetleri bilen, ezberine almış, hafızasına almış hafızlar var. Ama yaşantılara baktığımızda, uygulamaya baktığımızda maalesef ki tam Peygamber Efendimizin buyurduğu yerdeyiz. Yine insanların ismi Ahmet, Hasan, şu bu, Muhammed. Ama yaşantılara baktığımızda gerçekten Hans gibi, Batılılar gibi bir yaşam içerisindeler. İşte böyle bir topluma çıkıp da Allah'ın ayetini net bir şekilde söyleyince bu toplumun nefsine zor geliyor. Ama toplumun bu hale gelmesinde bazılarının parmağı var, bazılarının eli var. Toplumu yönlendiren, toplumun değer verdiği, hoca dediği, alim dediği, büyük adam dediği, profesör dediği, ilahiyatçı, ilahiyatçı dediği insanlar bu toplumu maalesef ki bir şekilde bu hale getirdiler. Tabi takdir, Rabbim izin vermese, müsaade etmese olmaz. Kader sırrına binaen böyle oldu. Ama toplumu öyle nefse uygun bir yaşam toplumun önüne koyuldu ki namaz kılmasanız da cennete gidersiniz. E, faiz ihtiyaçtır. Kredi çekin. Tesettür mü? Ya farzdır ama terk edersen dinden çıkmazsın. Tövbe edersin. Ya da biraz yaşın geçince tövbe eder, nasuh tövbesiyle tövbe edersin, hacca gidersin. Tesettüre bürünürsün, Allah affeder. Adam kayırmacılık mı? Ya işe girene kadar birini bul, işe girdikten sonra işte birine sadık, sadaka yaparsın, hayır verirsin. İşe girersen tamam o sana yardımcı, yardım etmiş olabilir, torpil yapmış olabilir ama işe girince memlekete, millete çok faydalı olacaksın. Onun için bunu yapman mübahtır. Bunları duyduk. Gazel okumuyoruz, yalan da söylemiyoruz. Allah şahit. İşte böyle bir, daha bunun ötesi berisi bir sürü şeyi anlatabiliriz bu toplumun yaşadığı, din zannederek ya da büyük insanların, alimlerin, insanların önüne nefislerine uygun ölçülerini koyduğunu ve insanların da bunu din zannederek ya da doğru zannederek yaşadığını hepimiz şahit oluyoruz. Böyle bir topluma çıkıp da bir gün imamın birisi, hocanın birisi ya da vatandaşın birisi fark etmez, Allah'ın mescitlerini kapatanlar, Allah'ın ayetlerini okunmasına, mescitlerde okunmasına engel olanlar kafirlerin ve zalimlerin ta kendileri deyince birileri hoplayıp zıplıyor. Hoplayıp zıplayanlar kim? Yine ismi Ahmet olan, Mehmet olan, şu olan, bu olan, Müslüman ismini alınan, kendini Müslüman zanneden maalesef ki dinden uzak cahiller. Elhamdülillah ki Rabbim Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a elçisine imanla beraber karanlığı görmeyi nasip eyledi. Bugün bizim durduğumuz yerde evet doğruyu söylemiş, hakkı söylemiş, Allah'ın ayetini söylemiş. Bizim için böyledir. Allah'ın ayeti ise elhamdülillah iman ettik. Bu kadar. Sorgulama yok. Çünkü böyle olmalı. Kim olursa olsun Allah'ın ayetlerinden birini sorgulamaya kalkarsa, hatta Kur'an-ı Kerim'in harfinden birini inkar ederse zaten dinden çıkmıştır. Ama yine Peygamber Efendimiz ahir zamanda imanı gönülde tutmak, kor ateşi elde tutmaktan daha zor olacak buyuruyor. Böyle bir yerdeyiz. Rabbim işte böyle zor bir zamanda şükürler olsun ki elçisine imanı nasip eyledi. Ahir zamanı fitneleri fark edebilmeyi nasip eyledi. İstidadımızca Rabbimizin emri üzere yaşayabilmeyi, adım atabilmeyi nasip eyledi. Eksiğimiz, kusurumuz vardır. Nefis sahibiyiz. Nefislerimiz hala var. Ama elhamdülillah Rabbimizin emri üzere yaşarken en azından doğruya doğru, bu doğrudur, haktır diyebilmeyi ve doğrunun arkasında durabilme gayretini nasip eyledi. Rabbim inşallah dosdoğru bir hayatı, rızası üzere bir hayatı yaşayabilmeyi, imanla huzuruna varabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu topluma da uyanabilmeyi, Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a iman edenlerden olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim eksiklerimizi, kusurlarımızı affeylesin. Elhamdülillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Varlığının başı sonu olmayan, başsız ve sonsuz diri olan, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan, her an, şu an bizi görüp gözeten, her nefeste bize can veren, verdiği nimetlerle bizleri rızıklandıran Rabbimize hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Elçi meleklere, melake-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere selat ve selam olsun. Onların aline ve ashablarına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Rabbimize hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Huzurunda bir sohbetinde bulunmayı nasip eyledi. Konuşulanlarla beraber gönlüme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü geldi. Bu din garip başladı, garip olacak. Müjdeler olsun gariplere buyuruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ezelde takdir ettiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme görevi verip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların karşısına çıkınca altı yılda kırk kişi inandı. on üç yılda üç yüz on üç kişi inandı. Yine Rabbimiz Celle Celaluhu her elçi kendisinden sonra gelecek elçiyi müjdelemekle vazifelidir buyuruyor. Ve Rabbimizin müsaade ettiği kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini iki yüze yakın hadis-i şerifle bildirmesine rağmen ve yine ezelde takdir ettiği üzere Rabbimiz son elçisi, son nebisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı gönderince bugün durum ortada. Gerçekten duyunca Ya Rabbi yardım et, eğer doğruysa bize de inanmayı nasip et dedik. Gerçekten Rabbimiz hidayet etti. Elhamdülillah bizde bir şey yok. Sadece Ya Rabbi yardım et dedik. Bir de nasip ettiği güçle, kuvvetle gidip görelim dedik. Ve gidip görünce de Rabbimiz o görmek için o adımı attığımızda da hidayet etti, nasip etti. Gerçekten bugün duyanlar aslında şunu anlamıyor. Rabbimiz bizi her an, her yerde görüyor diyoruz. Fakat Hemen duyunca elçinin geldiğini Rabbimize soracağımıza hemen gidip ya hocamıza, ya müftümüze, ya şeyhimize soruyoruz. Ya Allah bildirmezse o ne bilecek? Sonuçta hepimiz imtihan için yaratıldık. İşte o bize verdiği gözle, kulakları ve gönlü Rabbimizin imtihanını duymak için çaba sarf etmeyince Rabbimiz de hidayet etmiyor. Buna bir örnek verirsek, Bilal-i Habeş bir gün mescitte sevinmeye başlıyor hareketli bir şekilde. Sahabeler bakıyor, ya Bilal ne yapıyorsun diyorlar. Hiçbir şey demiyor onlara. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber veriyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de soruyor, ya Bilal ne oldu diyor. Hidayetin diyor Allah'tan olduğunu öğrendim diyor. Hidayet senden değilmiş diyor. Onun için seviniyorum diyor. Eğer hidayet senden olsaydı diyor bana sıra gelmezdi diyor. Gerçekten bugün her şeyin Rabbimizden olduğunu bilmemize rağmen, her şeyin sahibinin onun olduğunu bilmemize rağmen, ya sonuçta beni Allah görevlendirdi. Ya bu Rabbimizin emri, yani başka ne olabilir? Allah'ın emri bu. Yani niye ona sormuyoruz? Yani bir, bir şey oluyor, belediyede bir işimiz oluyor. Ne bileyim müftülükte bir işimiz oluyor. Gidip de başka bir yere gitmiyoruz. Belediyeye gidiyoruz. Yani soruyoruz. Diyoruz ki ya böyle bir şey varsa ya da bir belediyelik bir işimiz varsa oraya soruyoruz. Bir yere gideceksek, araca ihtiyacımız varsa taksi arıyoruz. Yani tutup da başka bir şey aramıyoruz. Yani sonuçta bunu Rabbimiz istiyor. Rabbimiz bizi imtihan için yaratmış. Ey kulum, dünyayı senin için yarattım. Buyur, ye iç ama emrimi de yerine getir diyor. Gerçekten dünyayı o kadar çok sahiplenmişiz ki Rabbimizin o nimeti olan gözü, kulağı, gönlü dünyayı o kadar çok açmışız ki, o kadar doldurmuşuz ki Rabbimizin emrini duyamıyoruz yani. Dolu bir havuz gibi, nasıl bir dolu bir havuza ne kadar su koyarsan koy taşar. Havuza da faydası yok. Ama işte o göz, kulak, gönül dünyayla dolmuş. Rabbimizin sesi o oraya giremiyor yani.
Tabii biz bunu nereden biliyoruz? Rabbimiz hidayet etti. Rabbimiz anlamayı nasip etti. Rabbimiz görmeyi nasip etti. Elhamdülillah. Rabbim inşallah bütün Müslümanlara Rabbimizin imtihanını duyabilmeyi nasip eylesin. Bizlere de daha çok şükredip daha çok kıymet bilmeyi nasip eylesin elhamdülillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, yarattığı her şeyi hak ile yaratıp hak ile yöneten Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, meleke-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti bütün inananların üzerine olsun inşallah. Hamdolsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu uydurulmuş bir dinden indirilmiş bir dine yönelmeyi nasip etti. Yani Müslümandık, Müslüman olduğumuzu zannediyorduk. Ancak Müslüman olmak çok daha farklıymış. Tamamıyla dünyaya bağlanmış bir halde yaşarken namazlarımızda, ibadetlerimizde, her anımızda dünya ile yaşarken Müslüman olduğumu zannediyormuşum. Elhamdülillah, gerçekten Rabbimiz Celle Celaluhu bugün elçisini vesile kılıp dünyaya hakiki imanı tatmayı nasip ediyor. Bununla beraber de yaşadığımızın aslında uydurulmuş bir din olduğunu, özünün kaybolmuş, içinden bütün güzelliklerin alınmış olduğunu anlamayı nasip ediyor. Ve ibadetin lezzetini hissetmeyi nasip ediyor. Namazın sadece bir spor olmadığını, gerçekten Rabbimizle muhatap olmanın, konuşmanın verdiği bir lezzet olduğunu hissetmeyi nasip ediyor.
Günde beş vakit alınması gereken aslında bir ilaç olduğunu anlamayı nasip ediyor. Namaz olmadığı vakit günlerimiz gerçekten bomboş. Ama o namazla beraber tekrar tekrar gün içerisinde dirilmeyi nasip ediyor. Bütün ibadetlerde gerçekten çok büyük bir lezzet saklıymış. Rabbimiz Celle Celaluhu bunların hepsini Müslüman olduktan sonra anlamayı nasip etti. Gerçek imanla beraber, zatını hissetmekle beraber Müslüman olmanın da bir insana verilebilecek en büyük nimet olduğunu anlamayı nasip etti. İnşallah bu yaşadıklarımızı da insanlara anlatabilmeyi nasip eder. Dışarıda bu güzellikten haberi olmayan birçok insan var. Süslü sözlerle insanları büyüleyen insanlar, büyüleyen insanlarla beraber maalesef ki bir kısmı haberdar olup bu güzellikten uzak duruyor. Bu insanlar hep aynı şekilde çıkıyor. Hep insanların nefsine dokunan bir kısmı ele alıp, bir konuyu ele alıp İslam'ı örtmeye çalışır gibi bir tarzda İslam'ı anlatıyorlar. İçine tamamen dünyayı katıp, içine tamamen nefis ve arzuları katıp, ibadetlerin içerisindeki lezzetleri yok edip geriye sadece bir taklit bırakıyorlar. İnşallah insanlara bu hakikati anlatabilmeyi bizlere nasip eder. Elhamdülillah.
Öyle bir yar sevmişim ki, aldığım her nefeste o, ama kokusunu özlerim. Öyle bir yar sevmişim ki, duyduğum her seste o, ama selamını özlerim. Öyle bir yar sevmişim ki, baktığım her yerde o, ama cemalini özlerim. Öyle bir yar sevmişim ki, dünyayı sermiş önüme, ama ben dünyayı değil, ben o yarı isterim.